Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar, hayvan figürlü videolarımıza devam ediyoruz. E, battaniyemizin motifini, bazı figürlerini yapmıştık. Şimdi de e, kaplan figürünü yapacağız bugün. E, kaplanımız için gerekli olan turuncu, beyaz ve siyah ip. E, çok sımsıkı örüyorsanız üç numarayla da örebilirsiniz. Ben iki numara tığla öreceğim. İpim de e, koton bir amigurumi ipi. Ee, arkadaşlar videoma geçmeden önce e, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. E, ayrıca iyi ya da kötü e, düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız benim için hem geliştirici hem de motive edici olacaktır. E, Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. E, hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar önce bunun için tabanı e, tek renk olan bir motif kullanacağım. Ben böyle açık renk seçtim turuncuyla yapacağım diye. E, siz de böyle tek renk olan bir motifinizi kullanabilirsiniz. E, sihirli halka ile başlayacağız yine. Hiç bilmeyenler için yine sihirli halkayı bir kez göstereceğim videonun başında. Şöyle arkadaşlar, parmağımı, e, ipimi orta parmağıma bir kez doluyorum ve iki parmağımla ipimi tutuyorum. Şimdi altından tığımı geçiriyorum öndeki ipin, arkadaki ipi alıp öne getiriyorum. Burada bir tane sabitleme işlemi yapıyorum. Sonra bunun üzerine iki tane daha zincir çekiyorum. Toplamda üç zincir çektim. Başını doluyorum. Tekrar içine batıyorum. Bakın hala tutuyorum. İçine tekrar batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum bir tane. Bunu arkadaşlar on bir adet olacak şekilde içini dolduralım. Toplamda on bir tane ikili trabzan yapacağız.
Şimdi en sondan bir öncekine geldim. Bakın tam zincirimizin dibindekine geldim. yirmi iki tane başağım oldu zincirimle birlikte. Oraya da iki tane trabzan yapıyorum. yirmi dört oldu. Şimdi zincirime değil en baştaki trabzanımın tepesine batıp çekiyorum. Şimdi bu battığımızda dahil hepsini sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane başağımız oldu arkadaşlar. Tekrar üç zincirle yukarıya çıkıyorum. Yine aynı şekilde zincirin yanına bir tane başak, e, trabzan yaptım. Yine aynı şekilde tamamına çift batarak örüyorum arkadaşlar. Hepsini çift batıyorum. Sıra sonuna kadar her birine çift, yani iki tane ikili trabzan yaparak yine büyütelim. Arkadaşlar ben sıramı tamamladım. Şimdi kırk altı tane başağım oldu. En sondaki zincirin altındaki ilmeğe de iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve zinciri değil yanındaki ilk trabzanımın tepesine batarak çekiyorum. Şimdi toplamda kırk sekiz tane başağım oldu arkadaşlar. kırk sekiz tane başağım oldu. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum üç zincirle. Bir tane hemen zincirimin dibine ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yanındakine bir tane yapıyorum. Bir yanındakine daha bir tane yapıyorum. Bir yanındakine yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani iki tek bir çift, iki tek bir çift olacak arkadaşlar. Bakın bir tekli yaptım, bir tekli daha yaptım. Yanındakine bir, iki. İki tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Arkadaşlar ben sıralarımı tamamladım. En başta zincirimizin yanına çift batmıştık hatırlarsanız. Şöyle göstereyim. En başta çift zincirimizin yanına çift bir tane tek batmıştık. Zincirimizle beraber çift saymıştık onu. Sonra iki tek bir çift, iki tek bir çift olarak devam etmiştik. Şimdi son çiftimi yaptım. Bir tane tek yapıyorum. Bir tane de zincirin altındaki ilmeğe tek yapıyorum.
En baştaki trabzanımla birleştiriyorum. Zincirimle değil, trabzanımla birleştiriyorum. Bu şekilde e, kaplanımızın kafa kısmını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi kulaklarını yapacağız. Şimdi arkadaşlar başını doluyorum. bir, iki, üçüncü sıkı e, trabzanın tepesine üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Başını doladım. bir, iki, üçüncünün tepesine üçlü trabzan yapıyorum. bir. Aynı deliğin içine bir, iki, üç, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz, şöyle gerdiriyorum biraz. dokuz tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir tane daha yapıp onuncuyu yapıyorum. Bunu da bir, iki, üçüncüye sık iğne ile birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın kulak kısmını yapmış olduk. Şimdi sık iğne ile karşı tarafa kadar geçiyorum. üç, dört. Yani onu siz örgünüzün yerine göre ayarlayabilirsiniz. Ben beş, altı. Bakıyorum şöyle koyacağım. Yani şurada orta nokta olsa gayet iyi olur. Şuraya orta nokta varsayarsam altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet dokuz. dokuz tane sık iğne yapıyorum. yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğne yaptım. Şimdi e, hatta sekiz tane yapalım, çok yanda olmasın. sekiz tane sık iğne yaptım. Başını doluyorum. bir, iki, üçüncüye üçlü trabzan yapıyorum. Yine aynı deliğin içine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle çeke çeke yapalım. sekiz, dokuz, dokuz tane üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi onuncu üçlü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, bunu da bir, iki, üçüncüye ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi iki, dört, altı, sekiz tane ilmek kaydırma yapalım. İlmek kaydırmada başını hiç dolamıyoruz. üç. İpi alıp direkt geçiriyoruz. Bakın gösteriyorum. İpi soktum tığımı. İpi aldım, başını hiç dolamadan bu şekilde geçirdim. Sokuyorum ilmeğin içinden. İpi alıyorum, hiç dolamadan geçiriyorum. Bakın. Şuraya da geleyim. iki, dört, altı, sekiz birleştirme ile birlikte dokuz oldu. iki, dört, altı, sekiz, dokuz birleştirmemle birlikte dokuz oldu arkadaşlar. dokuz tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra yine başını doluyorum. bir, iki, üçüncüye yine on tane üçlü trabzan yapıyorum. on tane üçlü trabzanımızı yapalım. onuncuyu yapıyorum. onuncuyu yaptım. bir, iki, üçüncüye yine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Kafa kısmımız bitti. Bakın şu şekilde kafa kısmımız bitti. Bu ipimizi uzunca koparalım ki alttan dikelim. Uzunca koparıyorum ve bir yanındakinden içeriye çekiyorum. Böylelikle şurada bir dikiş izi de olmayacak. Bakın bu şekilde aslanımızın, kaplanımızın kafası bitti. Şimdi ağız kısmına gelelim. Ağız kısmına da arkadaşlar yine sihirli halka ile başlıyorum. En başta gösterdiğim için yeniden göstermeyeceğim. Aynı şekilde üç tane zincir, ikili trabzan, yine on bir tane ikili trabzan yapıyorum içine.
Bakalım. iki, dört, altı, yedi, on bir tane ikili trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde en baştaki e, trabzanımın tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane başağım oldu arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Birleştirmemi yaptıktan sonra buraya bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bunun altına bir tane sık iğne yaptım. Yanındakine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Onun yanındaki üç taneye ise çift ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Çift ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapacağım arttırarak çift çift. Şurada bir bombe vermiş olduk yukarıda. Karşılıklı üçer tane ikili trabzan yaptık. Şu arada bir tane sık iğne, iki tane de tekli trabzan. Şimdi burada da arkadaşlar yine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane tekli trabzan, şuraya bir tane de sık iğne yapıyorum ve üstteki en baştaki yaptığım e, ilmekle birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, üstten ve alttan basık, kenarlardan şişman bir ağız oldu. Bunu da bu şekilde kopartıyorum. Bunu da yine alttakine dikeceğiz. Kopartıyorum, yine yandakine, yandaki ilmekten ipimi çekiyorum. Bu şekilde de ağız kısmımız tamamlandı arkadaşlar. Şimdi e, siyah ipimizle göz çizgilerimizi falan yapalım. İlk önce ağızın üstündeki çizgilerimizi, burun kısmını yapalım ki ağızı dikerken o bize engel olmasın. Şimdi arkadaşlar ne tarafı alta getireceğimizi karar verelim. Ondan sonra da e, burun kısmını yapalım. Ben şöyle şu kısmını alta getireceğim. Ortadan batıyorum.
Kendime bir üçgen belirliyorum. Bir üçgen belirliyorum kendime. O üçgenin, hatta şöyle yapalım. Şurayı yapalım. O üçgenin altından, üstünden, yanlarından, her yerinden dolduruyorum. Bakın. Şu şekilde bir üçgeni belirledim alanı. Ondan sonra artık her yerinden içini dolduracağız. Şu dikiş yapacağınız ip kalsın. Şuradan kurtarırım ben onu. Buranın içine, yani şöyle hep ortadan geçirirseniz orası da tıkanır, geçmez. Siz sağlı sollu orayı doldurmaya bakın arkadaşlar. Hep ortadaki delikten geçirirseniz artık orası çok tıkanır, geçmez. Burayı simsiyah şekilde dolduralım. Şu şekilde üçgenimi yaptım arkadaşlar. Şimdi de alttan uzun bir çubuk yapacağım. Burun kısmı için. Yine ortalayarak yaparsanız bakın şöyle gayet güzel olur. Ağzımız bitti. Ee, şimdi diğer e, siyahlıkları yapalım. Arkadaşlar şimdi yukarıda üç tane çizgimiz var. En ortadan ipimizi takalım. Şöyle biraz arkada bıraktım. Bunları sıkı sıkı yapmayalım. Çok sıkı olmasın, gerilmesin. Şöyle iyi. Bir tane yanından batıyorum. Bir tane de diğer yanından batacağım. Daha sonra gözlerimiz var. İkinci sıramızın yine ortadakinden çıkalım. Ortadaki ilmeğin kenarından çıkalım ki eşit olsun. Şöyle gözlerimiz de şöyle iki sıra olacak şekilde diğer yandan da çıkıp oraya da iki sıra olacak şekilde. Bu şekilde de gözlerimiz. Sonra yan çizgiler hemen gözümüzün altından biraz uzak bir noktaya kadar, şuraya kadar üç tane çizgi çekelim.
Şöyle. Aslında keyifli de yani böyle ortaya model çıktıkça insan keyif de alıyor. Şöyle çizgilerimi çektim. Karşı tarafa geçiyorum. Eşit yapmaya çalışalım. Yine aynı şekilde tam da uçtan değil. Doğal da durmasını istiyoruz tabii. Şöyle. Bu şekilde üç tane de çizgisini yaptık. Ve bitti arkadaşlar. Geriye sadece dikiş işlemimiz kaldı. Ağzı dikip geliyorum. Ağzımı da arkadaşlar böyle ortadaki e, deliği kapatacak şekilde, ama e, aks, maksadımız deliği kapatması değil de şey e, görünmesin yani böyle e, orada hani burunmuş gibi görünmesin. Çünkü burun diktik ya, siyah kısım burun oluyor. Şu battaniyeye dikeceğim ip, o karışmasın. Bakın şu şekilde yine kenarlardan kenarlardan, çok dışarıdan dikmeyin çünkü o zaman da ipiniz görünür. Biraz içeriden, yani yerini böyle oturtarak dikebilirsiniz. Şöyle ağız kısmı da bitti arkadaşlar. Şimdi battaniyeme dikme sırası geldi. Bence çok güzel oldu. Hemen dikip geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde kenardan kenardan dikiyorum bakın. Bunda birkaç tane de ortadan geçeceğim. Şöyle kenardan iplerini almadan şu şekilde iğneledim, dikiyorum. Yani şöyle dikişim bitti ya arkadaşlar. Şöyle ortasından da birkaç tane dikeceğim. Hani yukarıdan böyle çekiştirildiğinde falan çıkmasın diye. Bunu da genelde şöyle belli olmayacak yerlerden yapacağım. Bu şekilde aslan figürüm de tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bakın arkası da gayet temiz. Ee, tekli motife yapınca arkası böyle tertemiz oluyor.
Arkadaşlar, aslan motifimiz bitti. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp bana yorum yapmanızı rica ediyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ee, Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden de yaptıklarınızı bana gönderebilirsiniz ya da e, beni etiketleyebilirsiniz. Sorularınızı da sorabilirsiniz. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.